Milli Savunma Bakan Yardımcısı Muhsin Dere, Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da mevkidaşı Muhammed Talasov'la bir görüşme gerçekleştirdi. Kazakistan Savunma Bakanlığı, Türk İHA'larının Kazakistan'a sevkiyatının ve İHA'ların bakımının bu ülkedeki şirketlerde yerelleştirilmesinin görüşüldüğünü açıkladı. Bakanlık ayrıca Türk yapımı zırhlı tanklar hakkında da bilgi istediklerini belirtti. Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Milli Savunma Bakanı Yardımcısı Muhsin Dere, Kazakistan'da gerçekleştirdiği 2 günlük çalışma ziyareti kapsamında Bakan Nurlan Yermekbayev'le bir araya geldi. Görüşmede iki ülke arasındaki savunma sanayi alanındaki ortaklıkların yanı sıra askeri eğitim alanında işbirliği konuları ele alındı. Kazakistan'la Türkiye'nin çok yönlü stratejik ilişkilerini geliştirmeye devam edeceği ifade edilen açıklamada, söz konusu görüşmede büyük Türk savunma şirketleriyle işbirliği konularının da gündeme geldiği aktarıldı. Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Kazakistan tarafı Türk İHA'larının Kazakistan'a sevkiyatını ve İHA'ların bakımının bu ülkedeki şirketlerde yerelleştirilmesini istişare etti. Kazak tarafı Türk yapımı zırhlı tanklar hakkında da bilgi istedi. Milli Savunma Bakanı Yardımcısı Dere yaptığı açıklamada Kazakistan'ın Orta Asya'da Türkiye için önemli ortaklardan biri olduğuna dikkat çekerek uzun ve verimli görüşmeler gerçekleştirdik. İki kardeş ülke arasında askeri ve teknik alanlarda birçok yeni anlaşmanın yapılması planlanıyor, dedi. Kazakistanlı ekonomi uzmanı Saparbay Jubayev, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada yeni oluşturulacak Nahçıvan Koridoru'nun Orta Asya'nın jeostratejik konumunu güçlendireceğini söyledi. Jubayev, Kazakistan'ın yüzölçümü olarak dünyanın en büyük karayla çevrili ülkesi olduğuna işaret ederek, Nahçıvan Koridoru'yla ülkenin transit güzergahının çeşitlenebileceğini bildirdi. Kazakistan'la Azerbaycan'ın Hazar Denizi'nde karşılıklı yük gemilerini kabul edebilecek kapasitede limanları bulunduğuna dikkat çeken Jubayev, biz böylece Avrupa ile Çin'den gelen yükleri Rusya veya İran'a mecbur kalmadan kendi aramızda direkt ulaştırma imkanına sahibiz diye konuştu. Jubayev, Kazakistan'ın şu anda Rusya üzerinden ve Bakü-Tiflis-Kars demiryoluyla Avrupa'ya yük taşıdığını ifade ederek, Nahçıvan koridoruyla Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan arasında kardeş ülkeler güzergahı oluşturulabilir. Böylece Türkiye'nin Orta Asya ve Çin'e ulaşımı daha da kolaylaşacak. Bizim de Türkiye üzerinden Akdeniz ve Avrupa'ya çıkış yolumuz genişleyecek. En önemlisi de Türk devletleri arasında karşılıklı gidiş geliş artacak değerlendirmesinde bulundu.
Çin karayolu yükünün %50'si ve demiryolu yükünün ise %10'unun Kazakistan üzerinden Avrupa'ya gittiğini belirten Jubayev, şu anda Çin çoğunlukla Avrupa'ya malları Rusya üzerinden taşıyor. Ancak Bakü, Tiflis, Kars demiryoluna alternatif bir güzergahın daha açılmasıyla bu durum değişebilir ifadesini kullandı. Jubayev, Nahçıvan koridorunun açılması bölgedeki turizm sektörünü de önemli ölçüde etkileyeceğini sözlerine ekledi. Kazakistan Ekonomik Araştırma Enstitüsü uzmanı Madiyar Kenjobolat ise söz konusu koridorun Türkiye ile Kazakistan arasında karşılıklı ticaretin artmasına da önemli olanaklar sağlayabileceğini bildirdi. Kenjobolat, söz konusu koridor üzerinden ülkemizdeki Kazak-Türk ortak tesis sayısı artırılabilir. Türkiye'den getirilen ham maddeyle burada ürün üreterek Avrasya Ekonomik Birliği çerçevesinde vergiden muaf bir şekilde Rusya pazarına çıkartılabilir. Aynı tesisler Kazakistan-Çin sınırındaki Horgos Serbest Ekonomik Bölgesi'nde de kurulabilir ifadesini kullandı. Kazakistanlı finans uzmanı Sabit Rısbayev de Nahçıvan koridorunun Kafkasya'daki ülkelere önemli bir avantaj sağlayacağına işaret etti. Rısbayev, söz konusu koridorla tarihi İpek Yolu yeniden canlanacak dedi. Türkmenistan ve Azerbaycan geçtiğimiz günlerde Hazar Denizi'nde yaklaşık çeyrek asırdan bu yana devam eden bir anlaşmazlığı geride bırakabilecek bir mutabakata imza attı. Anlaşmazlık konusu Hazar Denizi'ndeki büyük bir petrol ve gaz bloğunun sahipliğiydi. Azerbaycan yönetiminin Kepez, Türkmenistan yönetiminin Serdar diye adlandırdığı bu hidrokarbon sahası için hem Bakü hem de Aşkabat yönetimi tek sahibi biziz diyorlardı. İki ülke yaptıkları görüşmelerde önce sahanın adı konusunda anlaşmaya vardı ve bu hidrokarbon sahasına dostluk adını vermeyi uygun buldu. Bakü ve Aşkabat yönetimleri Hazar'da iki ülke münhasır ekonomik bölge sınırında yer alan dostluk sınırları içinde ortaklaşa keşif ve saha geliştirme çalışmaları yapma konusunda anlaştılar. Taraflar anlaşmaya Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta imza koydu. Bakü merkezli Trend Haber Ajansı bir SOCAR sözcüsüne dayandırdığı haberinde Sovyet döneminde toplanan sismik verilere göre dostluk bloğunun potansiyel hidrokarbonu açısından Karabağ açık deniz sahasıyla karşılaştırılabilir olabileceğini aktardı. Bakü'nün 120 kilometre doğusundaki Karabağ sahasının tahmini rezervi ise yaklaşık 400 milyon varil petrol eşdeğeri olarak hesaplanıyor. Türkmenistan hükümetinden yapılan konuya ilişkin açıklamada iki ülke arasındaki ilişkilerin son birkaç yıldır giderek sıcaklaştığına dikkat çekildi. Bu çerçevede Türkmen Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov geçtiğimiz yıl Mart ayında Bakü'ye yaptığı ziyaretin ardından her iki ülkede çekişmeli blokta güçlerini birleştirmeye karar verdikleri ifade edildi. Aşkabat yönetimi dostluk sahasına ilişkin anlaşmayı hem buradaki hidrokarbon yatırımlarına hem de her iki ülke ekonomisine yabancı sermaye çekilmesi için bir ek teşvik olarak değerlendirildiğini ifade ediyor. Trend Az'a açıklama yapan SOCAR sözcüsüne göre ise her iki ülkede artık dostluk bloğunun ortak keşfi ve geliştirilmesi için ticari ve teknik şartlar üzerinde ayrıntılar üzerinde anlaşacak. Büyük olasılıkla yeni modern sismik veriler ışığında aramalar için sondaj kuyuları açılacak.
Azerbaycan'la Türkmenistan arasında varılan anlaşma, 1990'lı yıllarda çok konuşulan bir konuyu yeniden Türkiye gündemine getirmeye aday. Hatta buna kesin gözüyle bakılabilir. Zira enerjide dışa bağımlı Türkiye'nin kardeş ülkelerde fazlasıyla bulunan bu kaynakları kendi ihtiyacını karşılamanın da ötesinde uluslararası piyasalara taşıma potansiyeli bulunuyor. İşte tam bu noktada TANAP, Mavi Akım, Türk Akım, Bakü, Tiflis, Erzurum gaz hatlarıyla Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hatlarını topraklarından geçiren Türkiye'nin stratejik konumu bir kez daha bölgede ve dünyada enerji ve diplomasi koridorlarında yoğun şekilde gündem oluşturacaktır. Türkmenistan, petrol ve gazının batıya ulaştırılması için yeni güzergahlar, yeni boru hattı projeleri ya da mevcut hatlar üzerinden aktarılmasına yönelik formüller geliştirileceği kesin. Ve tabii bunlardan en az biri realize olup Hazar bölgesi enerji dengelerine yeni bir oyuncunun daha katılmasını, Türkmenistan'ın da oyuna dahil olmasını beraberinde getirecektir. Türkmenistan ve Azerbaycan'ın Hazar Denizi'nde vardıkları mutabakat daha şimdiden bölgedeki oyuncuların pozisyonlarını yeniden gözden geçirmelerini gerektirecek yeni bir dengenin oluşmasının ayak seslerini duyurmaya başlıyor. Kendi topraklarından geçecek her ilave enerji emtiyası Türkiye'nin bu alandaki rolünü de perçinleyecektir. Hem geçiş ülkesi olarak hem de belki TPAO veya BOTAŞ eliyle Hazar'daki ilgili sahalardaki olası hissedarlığı ve mevcut taşıma hatlarının paydaşı olarak. Türkiye'de halen tek seferde yapılmış en büyük yabancı sermaye yatırımı unvanı da Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi SOCAR tarafından gerçekleştirilmiş projelere ait. Petkim'i satın alan SOCAR ardından Star Rafineri ile Türkiye'nin ikinci rafinaj oyuncusunu ortaya çıkardı. Bu arada TANAP'la taşınan gazın çıkarıldığı sahalarda da Türkiye'nin ortaklığı söz konusu. Öte yandan SOCAR şimdi de küresel enerji oyuncularından BP ile birlikte Türkiye'ye yeni bir petrokimya kompleksi daha kazandırmak üzere çalışıyor.